Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Construction oynayacağız. Değil mi Ahmet? Ahmet, ben oyunu kurdum, sen gelebilirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey ee, tamamını doldurduk resmen. Ben şu inşaatı yok edeceğim, dur. Yok, sen benimkine gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşaatı yok ettim. İnşaatı, yeni inşaat alacağız arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz oyunun prosundan biriyiz, değil mi? Ya dur ya, şu görevi iptal edeyim ben. Güzel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu aldım. Neyi? Çekiyorum ki şu an. Ondan sonra onu da yaparız, tamam. Varsa çalkan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video içinde video Ahmet de başlatıyor. <laughs> Video içinde video arkadaşlar. <laughs> Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz Ahmet'le oyunun en prolarından biriyiz, değil mi? Evet diyor kendisi. <laughs> Kendisi evetçi.
Kanka ben açayım mı?
Sen, ben açtım.
Ama işte burada da yüz milyon araba yok.
Oğlum var da şey satın alayım mı? Hı? Satın alayım mı? Ha?
Kanka ben seninkini ayarlayayım mı? Araçları.
Ayarla.
Ben o zaman
Verdim verdim.
araçlar.
Alamazsan kanka sen silindir al, ben araba alayım, tamam.
Tamam. Kanka ben bu araçları bazılarını satayım mı?
Satamazsın ki oğlum.
Niye?
Satamıyorsun.
Satabilirim.
Sat.
Yapmayı yok.